Değerli e, izleyicilerim, bugün Çermik'teyiz. E, yıl iki bin yirmi, yirmi iki Kasım. E, Çermik Peynir Pazarı'ndayız. Zahire Pazarı'ndayız. Görüyorsunuz çevre düzenlemesi, e, Çermik Müzesi'nin önündeki önünde e, bulunan pazar yeri, peynir pazarı düzenleme, çevre düzenleme çalışması hızla devam ediyor. İbo, kardeş merhaba, kolay gelsin. Nasıl gidiyor işler?
Allah razı olsun abi, iyidir, iyidir. Çok şükür.
Şimdi burada bir inşaat çalışması var. Bu nedir acaba?
Vallahi orada abi çocuk parkı yapıyor. Güzel bir şey yapıyor orada.
Güzel bir şey olacak değil mi?
Tabii.
Çermik Müzesi'nin önü açılacak.
Aynen, aynen.
He. Şimdi bu sağ taraf e, düzenleme çalışması bitti. Taş yani bindirme çalışması. Şimdi sıra size mi gelecek?
Aynen, bize şimdi parka gelecek abi.
Daha güzel olacak değil mi?
Tabii.
He, tamam.
Tabii abi.
Hayır.
Lüks olacak.
He, kolay gelsin.
Sağ ol abim.
Buna, bu dükkan senin değil mi?
Benimdir abi.
Kardeşin ama berabersiniz herhalde.
Aynen, aynen.
He.
Aynen abi.
Ceviz fiyatları nasıl?
Ceviz otuz lira abi. İnce kabuk.
otuz lira. He.
Şarlı Antep malı.
He, maşallah iyi. Hadi kolay gelsin.
Allah razı olsun abim benim. Sağ olasın.
Hı hı. Evet. Peynir pazarı, çevre düzenlemesi ve dükkan bindirme çalışması hızlı devam ediyor. Komşum kolay gelsin. Hoş bulduk. Şimdi burada bir inşaat devam ediyor. Bu ne acaba?
Vallahi taş döşüyorlar işte duvarlara. Yeni güzel bir şey yapıyorlar yani.
Güzel bir şey olacak değil mi?
İnşallah.
Çermik Belediye'mize teşekkür ediyoruz değil mi?
Teşekkür ederim tabii.
Tabii.
Yani böyle bir güzellik herkes yapamaz.
Hı. Ve arkada ne var? Bir müze mi var?
Arka tarafta da inşallah bir park yapacaklar.
Evet.
Onun çalışmaları devam ediyor.
Şimdi orada tarihi tarih hamam var.
Tarihi bir eser hamamımız var. Tarihi eser hamamın önünü açmak için de güzel bir çalışma yapıyorlar yani.
He. Gayet güzel. Şimdi bir tarihi hamam şu an ne ne işlevi görüyor?
Tarihi hamamda Tarihi hamamda eski yapılardan bir müze olarak açılmış.
Müze mi yoksa hamam mı? Hı.
Ee, Mustafa abimiz çalıştırıyor. Kendisi de değerli bir abimiz yani.
E, estağfurullah, sağ ol. Ha.
He. Gelen gel.
Ya sence müze ilçe için faydalı bir şey midir?
Kesinlikle.
He. Hamam mı önemlidir, müze mi önemli?
Kesinlikle. Müze önemlidir.
Ya evet.
Tabii.
Teşekkürler. Dükkan da gayet güzel olmuş.
Yo, çok güzel oldu. Teşekkür ederiz emeği geçenlere.
Sağ ol. Sağ ol. İnşallah yani bol kazançlar diliyorum.
Sağ olasın Mustafa abi.
Sağ ol. Ya peki bu ara gelmiş ya, fiyatları da soralım. Bu kuru üzüm ne kadar mesela?
Evet Mustafa abi. Mustafa abi üzümler yirmi lira kilosu.
Öyle mi?
Evet.
Ucuzmuş.
Leblebilerimiz var.
Hı hı.
on lira.
Hı.
Siyah susam var on beş lira.
Hı hı.
Pestiller otuz beş kırk lira arası değişiyor.
Menencik on yedi lira.
Menengiç on yedi lira. Evet.
Peynir
Peynir bidonu yüz otuz lira var, yüz yirmi lira var.
anladım. Hı hı.
Gayet güzel.
Çökelek on lira.
on lira ucuz.
Evet.
Tamam.
Yerli sucuklarımız var.
Pestil. Hı hı.
altmış lira var siyah üzümden yapılma, beyaz üzümden yapılma var yetmiş lira.
Hı. Hı hı.
Sumak var yirmi lira kilosu.
yirmi lira.
Evet. Badem var elli beş var, altmış lira var.
Öyle mi?
Evet.
Badem içi.
Evet, badem içi.
He, ucuzmuş ya. Sen, peki Antep fıstığı ne kadar bu?
Ya bu sene fiyat. Antep fıstığı kilo altmış beş lira abi.
He, işlenmişi değil mi?
Evet, kavrulmuş.
İş, peki işlenmemişi var mı?
İşlenmemişi şu anda yok abi.
He, altmış beş lira.
Evet.
Teşekkür ederim. İnşallah benim oğlanı alırım biraz.
Ben teşekkür ederim. Başım üstüne abi.
Hadi sağ olun. Evet. Çermik Belediye'miz peynir pazarında ve e, Çermik Müzesi önündeki düzenlemesine devam ediyor. Umarım merhaba Tore.
Merhaba, merhaba.
Tiyajo inşaat sonu şu acı.
No belediye mari rew hizmet keno, Allah razı olsun, park virazeno.
Ve fark birazdan o.
Ha.
Vere vere müze keno weş ha.
Evveli müze yakeno, ona çiğ do weş virazeno.
Ha. O dükkana açmayı biraz o.
Kanali ma do virazo, evet.
He. Seni zahmet beno ama idare.
Ma zahmet yere katılmışım abi ya.
He, tamam. Doğal gaz yiyor yeni o yo.
İyi bunu bana.
He, tamam. Peki xatir de to. He.
Ben su anne.
Sağ ol. Peki ne müze şima memnun ya müze borundu, hamam borundu.
Vallahi abi çiçi weş mari hizmet gibi bu weş.
He. Yani müze fayda müzeyi esto na sükre.
Eyvah ara sıra jev jev yeno pes keno şunu yani. Geyreno.
Ya fayda cismari benim.
Ben şunu.
Tamam. Hadi berxudar be.
Allah razı olsun.
Tamam. Evet, gördüğümüz gibi çarşı hamamının yani müzenin ön düzenleme çalışmaları, çevre düzenleme çalışmaları hızla devam ediyor. Daha ötede doğal gazcılar çalışıyor. İlçemiz e, dumandan, kirli havadan kurtulmuş olacak. İyi olacak. Karşıda buna tuvalet, üç göz tuvalet yapılmış. İnsanların ihtiyaçlarının giderilmesi için. Evet.
Buna bağlı, buna buna.
Evet, Çermik Müzesi'nin önündeki park çalışması, çevre düzenlemesi devam ediyor. İyi bir şey olacak umarız. Belediye başkanımıza tekrar teşekkür ediyoruz. Evet. Bu arkada saray evleri var. Onlar da restore edilecek. Ee, ve bu çevre komple tarihi bir mekan olacak. Ee, daha çok insan, daha çok turist Çermik'i ziyaret etmiş olacak. Güzel bir şey olacak düşüncesindeyim. Hmm. Biraz Zeki, merhaba to rê.
Merhaba, merhaba.
Ewro tiya jo xebat esto, înşaat no çiçî eceb?
Ma nêzanê ki.
Allah Allah.
Allah, ma nêzanê se kenê ki.
O weş bo, weş nêbo?
O do weş bo, o do weş bo înşallah.
Tamam.
İnşallah o do weş bo.
Evet. Merhaba. Böyle çarşıya kadar komple beyaz taş, beyaz ve siyah taş döşeniyor. Bir tarihi görünüm alıyor. Evet. Burası da müzemiz.
Evet,
Evet. Müzemizin içini de görelim. Evet. Lambalarımızı açalım. Burası da tarihi bir hamam. Tarihçiler bunun en az bin yıl öncesine ait bir yapı olduğunu, tarihi bir hamam olduğunu söylüyor. Belki daha eski olabilir. Şimdi buradan, burası soyunma yeri. Evet. Şu kısım tuvaletler bölümü. Bu pencere yapısı gizli pencere. Türkiye'de bir Ayasofya'da var. Bir de Çermik'te var. Çermik Tarihi Hamam'da şu anda evet müze olarak kullanılıyor. İzleyelim.
Buradaki bütün malzemeler tamamen şahsıma ait. Ee, Mustafa Karabulut etnografik e, malzeme arşivinden. İnsanlar burada gelip çay içebiliyor, ziyaret ediyor. Geçmişe ait ne kadar malzeme varsa toplamaya çalıştık. Evet. Geçmişe ait kültürü korumaya çalıştık. Kaymakamlıkta, belediyede sağ olsun, Çermik Belediyesi olsun, Çermik Kaymakam bana yardımcı oluyorlar, sağ olsunlar. Ve öyle bir tarihi bir köy yapmayı da düşünüyoruz. Böyle kırk elli hanelik bir tarihi bir köy. Bin yıl öncesini canlandıracak bir köy düşünüyoruz. Atatürk Baraj Gölü kenarında, Zeydalan Köyü, Doğan Köyü civarında. Nemrut Tepesi'ne ziyarete gelen insanları oraya çekmeye çalışacağız. Daha sonra Kaplıca'ya çekmeye çalışacağız. O tarihi köy geçmişi, geçmiş bin, iki bin yıl öncesini bize hatırlatacak. İnsanlar canlı olarak o çalışacaklar, oradaki alet edevatı kullanacaklar. Öyle bir projemiz var. O üç beş tane tekne e, Atatürk Barajı yerine atılacak o köyün yanına. Burada tur atılacak. Gençlerimize ekmek çıkacak. Turizmden ekmek yemeye başlayacağız. Bütün gayemiz halkımıza, insanımıza hizmettir. Yani benim gayretlerim olsun. Belediye Başkanımız Şeyhmus Karamehmetoğlu kardeşimizin gayretleri olsun. Tüm gaye Çermik insanına hizmettir. Bugün doğal gaz döşeniyor. yüz yıllık su şebekesi, içme suyu şebekesi yenileniyor. İhalenin toz toprak olacak biraz, çamur olacak biraz. Buna katlanacağız ama şöyle diyeyim, bir yıl sonra bu çalışmalar bitecek tamamen. Bütün cadde ve sokaklar pırıl pırıl olacak. Kimi yerler parke ile döşenecek, kimi yerler asfaltla döşenecek. Evet, çarşı hamamımızı izlemeye devam ediyoruz. Yani müzemizi izlemeye devam ediyoruz. Buradaki kapak eski kazan kapağı. Daha önce bu hamamda odun da e, su ısıtılmış. Yani ateş yakılmış. Burada evet. Burada bir kazan varmış. Evet, görüyoruz. Su şuradan girip musluklara gidermiş. Evet. Malzemelerimizi izliyoruz. Evet.
Bu Çermik Müzesi'ne hepinizi bekliyoruz. Güzel olacak. Çermik'te üç tane tarihi konak kaldı. Bir sinagog, Mütevelli Fevzi'nin evi rahmetli. Bir de saray evleri kaldı. Bunları da devletimizden rica ediyoruz. Lütfen restore ettirsinler. Ee, ilçemize daha çok turist gelsin ve bu yapılar korunsun. Geleceğe taşınsın. Bugün Diyarbakır'da sıfırdan sur yapılıyor. Ama burada hazır bizim hazır tarihi eserlerimiz yıkılıyor. Bunlar da lütfen el atsın. Çüngüş de öyle. Çüngüş bir köyümüz gibi. beş bin nüfuslu bir yer. Çermik otuz bin nüfuslu bir yer. Şimdi Çüngüş'teki tarihi evler ve kiliseler de restore edilmeli. Kesinlikle Çermik halkı ve Çüngüş halkı bunun için e, çok dik durmalı, çok uğraşmalı, çok emek sarf etmeli. Gerekirse kurumlaşmalı, dernekler oluşturmalı bu yapıları restore ettirmek için. E, bunların korunması gerekiyor. Şiddetle bunu istememiz lazım. Evet, şurada bir Çermik kitabı da hazırladık. iki bin on iki yılında. Ee, Çermik'e ait ne varsa buraya toplamaya çalıştık. Evet. Mesela burada sinagog, çarşı hamamı, saray evleri görüyoruz. Buna, bu kitaba ben de çok fotoğraf bağışladım. Sinek Şelalesi. Evet, Çermik'e bekliyoruz. Müzemize bekliyoruz. Müzemiz Medrese Camisi karşısında tarihi hamamın içidir. Ee, tekrar burada müzenin önünde e, çevre düzenlemesi yapan, bu projeyi faaliyete geçiren belediye başkanımıza ve diğer ilgililere teşekkür ediyoruz. Sağ olun.